Yayınıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere emekliler ne kadar ara zam, yani seyyanen zam alacaklar. Buna kilitlendiler. Bakın, bu seyyanen zam kesin olacak. Bu kadar yayın yapıyorum. Bu kadar çok sorunun çözülmesinde tabii ki önerilerimiz, katkılarımız da oldu diyebiliriz. Bizim de acizane katkılarımız oldu. Ve emeklinin alacağı seyyanen zammın kesin olduğunu söyleyebiliriz. Merak edilen ne? Ne zaman ve ne kadar olacağı yönünde. Bu konuya odaklanacağım bu yayında ama şimdi memurlarla ilgili tabii ki bir haber var. Memur zamları ve memur emeklileri zamları netleşti. Memurlar 2024 yılında %15 artı %10 zam alıyor. Buna ilaveten de ne verilecek? Enflasyon farkı. Muhtemel enflasyon farkıyla ilk 6 ay alacağı zam %40 dolaylarında. %40'lık bir zam. Ama memuru sevindiren bir gelişme özellikle zam görüşmelerinde netlik kazandı. Şimdi seyyanen zam normal maaş zammı hesaplanırken hani katsayıya dahil edilmiyordu ya, artık dahil edilecek. Örneğin bir sağlık memuru 33.000 ek ödemelerle işte alıyor diyelim 34.000. Şimdi onun maaşı %40'lık bir artışla 14.000 TL, 15.000 TL'lik bir artış diyelim. 47, evet 46, 47, 48 dolaylarına kadar yükselebilecek. Yani enflasyon farkının da eklenmesiyle ciddi bir rakam. Yani memuru sevindiren aslında %15'lik ilk 6 aylık bant var ya ve enflasyon farkı da eklenecek. Bu çok önemli bir rakam ve böylelikle memur cebine %40'lık zammı alacak. En düşük memurun maaşı artık 30 bini aşacak. Normal bir sağlık memuru, sağlık teknikerinin maaşı da hakeza aynı şekilde artıyor. Şimdi ne olacak? Bu tarihten sonra özellikle belirtmek istediğim husus memur emeklilerinin merak ettiği bir konu. Şimdi memur emeklileri malumunuz 8077 TL alamamışlardı. Bu yönde çok yoğun talepleri var. Şimdi bu talepler emekli STK ve dernek başkanları tarafından da yüksek sesle bugün, dün devamlı dile getirildi ve çağrılar yapıldı. Memura verilen 8077 TL'lik zammın aynı şekilde emeklilere de verilmesi, inanın hep yayınlarımda derim ya, 15.000 TL taban olsun, gelin emekli maaş konusu artık gündemde kalksın diye.
Bu tarihi fırsatı kaçırmayalım. Bu tarihi fırsat önemli bir fırsat. Burada piyasanın daralması yerine para yüzeyel ve çok kişiye ulaştırıldığı için sağlıklı bir şekilde bankacılık, para sirkülasyonu ve ticarette canlanma olarak geri dönecektir. Para insanla büyür. Para tahvillerde, hisse senetlerinde, para borsalarda ekonomiye anlam katamaz. Oralarda insanlar kazanç elde eder ama yüzeyel olmaz. Genel anlamda bir ekonomik büyüme olmaz. Borsadaki artış Türkiye genelinde bir ekonomik refahın artışı olmaz. Borsada o oyunu oynayanların <laughs> diyelim yani artık şans gibi bazen yükseliyor, iniyor. Böyle artık söylüyoruz. Bir nevi şansa düşüyor. Ani bir gelişme yaşanıyor ekonomide veya başka bir şeyde borsayı etkiliyor. Yani şuna gelmek istiyorum. Emeklimizin özellikle çıtası 5000-6000'de değildir artık. Memur maaşlarının 50.000'e yaklaştığı bu dönemlerde artık dikkatler kimin üzerindedir? Emeklinin üzerindedir. Emeklinin bir kaldıraçla kaldırılması gibi artık hayati fonksiyonlarını yaşam anlamında diyorum. Sağlık, eğitim, çocukların eğitimi kastediyorum, üniversite, ulaşım ve temel ihtiyaç maddelerine ulaşımı önemsenmelidir. İlaç fiyatlarının arttığı, ulaşım giderlerinin arttığı ve dahası temel ihtiyaçlarda beslenme gibi en temel öğede pazara bile gittiğinde artık cebinde güçlü bir likidite olması gereken bir dönemde. Malumunuz pandemi salgınlarının artık bu yıllarda dünyada çeşitli varyantlarla bizi tehdit edeceğini gördüğümüze göre yaşlı nüfusumuza iyi bakmalıyız. Yaşlımıza iyi bakmadığımız zaman tabii ki zorluklar ve bu zorluklar karşısında da inanılmaz derecede toplumsal bir kırılma olur. Tedbir almalıyız. Bakın Avrupa Birliği'ndeki yaşlı nüfusunun belki örnek gösterebilirsiniz. Ama orada da hijyen sıkıntısı vardı. Yani ekonomik kaygılar yok ama hijyen sıkıntısı. Emeklimiz parasını artık rahat bir şekilde çekmelidir. Emeklimiz bu paranın aldıktan hemen sonra eriyeceğini düşünerek isteksiz bir şekilde bankamatiğe gitmesinin önü kesilmelidir. Onların da sevinmeye, onların da istedikleri gibi o haklı talepleriyle istedikleri maaşa kavuşma hakları var. Moralleri bozmayın memur emeklileri. Maaşlarınız örneğin 14.000 TL, %15'lik artışla, evet %15'lik artışla ne yapıyor?
2200-2100 gibi bir zam gelecek ama sizin de gözünüz seyyanen zamda. Yani sizin de gözünüz bu iyileştirme zammında. Toplu emekliler verecek olan bu iyileştirme zammı sadece SSK'lıya, sadece Bağkurlu'ya değil, size de eklenecek değerli memur emeklileri. Ama tabii ki burada memur emeklilerinin serzenişi şu, keşke diyor memur emeklisi. Memur aldığı zaman da ben bir artış alsaydım seyyanen zam, bundan sonraki yüzdelerim çok daha fazla olacaktı. Haklısın. Evet, haklısın memur emeklisi. Bu konuda haklısın. Ben bu konudaki haklılığınızı da kamuoyu ile paylaşıyorum. Paylaşmak zorundayım. Emeklilerimizin bürokrattan tutun, birçok işçiye, birçok memura kadar onların da çalıştığı dönemki gibi bir hakka kavuşması gerekmez mi? Tabii ki gerekir. Üst bir bürokrat emekli olmuş, onun da iyi bir maaşı olması lazım. Ona göre bir maaş döngüsü oluşturmak lazım. Ona göre çevresi var, ona göre bir hiyerarşisi var, bir programı var, bir ekonomik harcaması var. Ekonomik anlamda çöküntü yaşamamalı o bürokratta. Onun da hakkını vermeliyiz. Bu sebeple, evet bu sebeple dediğim gibi bir şeyler yapılmalı. Artık adımlar atılmalı ve bu adımlar neticesinde sonuca ulaşabilmeliyiz. Bu adımlarda düşük maaşlı emeklilerimizi bir kaldıraçla, yani seyyanen zamla sevindirmeliyiz. Bu iş için geç değil gerçekten. Bu iş için hiç geç değil. İnşallah iyi haberlerde buluşacağız. Sonuç alan olumlu haberlerde buluşacağız. Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler dilerim. Bir dahaki yayında görüşene kadar moral bozmak yok. Hepimiz ne yapıyoruz? Meclisten çıkacak karara kilitlendik. Görüşmek üzere.